Evet arkadaşlar, e, biriniz benden şey istemiş, silahları nasıl küçük yapabiliriz diye. Eğer koyabilirsem ekrana koyacağım. Ya da adını falan yazarım bu, bu yara bir yere. Tabi yapabilirsem. Ya da yorumlar kısmına da yazarım. Şimdi arkadaşlar bu <clears throat> bu ekran bu ekrana geliyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Yeni kullanıcı formunun ee, ve seçeneklerin tam ortasında olan gelişmiş seçenekleri tıklayacaksınız. Sonra buradaki şeyleri falan umursamayın. Ee, ya da ayarlayın. Tam bilmiyorum, ben bazı şeyleri ayarlamıştım. <clears throat> Tabi siz pek kurcalamasanız daha iyi olur. Buraya geliyorsunuz. Bunu indiriyorsunuz, indiriyorsunuz. Heh. Diğer seçenekler kısmından bir değil, iki değil, üç değil, bar, bal reklamı gibi oldu. Dördüncü değil, beşinci olacak. Bak, küçültülmüş görünüm modellerini kullan. Bakın burada şey yazıyor. Eğer ayarlanırsa birinci şahıs görünümündeki aktif silahınız en az ekran alanı kullanarak e, çizilecektir yazıyor. Bunu kapatmayın tabii ki de. Buna tıklayarak açabilirsiniz. Ee, iyi seyirler. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Ee, ve o bunu soran kişi de, adamı da, kadını da, neyse artık. Onu da ekrana bir yere koyarım ya da yorumlara yazarım. Kendisi hiç merak etmesin. Ve görüşürüz.